Samsun'daki bu köyde herkesin ismi aynı. Erkekler Yahya, kızlar Sati. Yahya de, o isimlerin arkasındaki hikaye ise oldukça ilginç. Yaşları, boyları hatta soyadları farklı olsa da hepsinin ismi aynı. Yahya koydu kadın işte. Bir de kaynımın oğlu da var Yahya. Hep Yahya bu koyun adamı. Tasalar koyu burası. Yahyalar koyu, satılar koyu. Bizim beyimizde dört tane Yahya var, üç dört tane. Yahya ismi bol olunca kafalar karıştı, sorun lakaplarla aşıldı. Herkesin lakabı var. Babama Yağcı Yahya Kara Yahya var da var. Samsun'daki Mısmılağaç köyünde çocukları olmayan çiftler soluğu, şehit Yahya dede türbesinde alınca, doğan çocuklara erkek olursa, Yahya, Kız olursa Şehit Yahya dedenin hanımının ismi Sati'yi verme geleneği başladı. Allah razı olsun benim de çocuğum olmadı bir zaman. Geldik buraya duamızı yaptık. Yahya koyduk. O şekilde Allah razı olsun. Rabbimden diliyoruz. Sonra da namazımızı kılıyoruz. Sonrasında da dilek yapıyoruz. Dilek sonunca da ismini olan olursa Yahya, kız olursa Sati olaraktan koyuyoruz. Mahalle muhtarının söylediğine göre Başka şehirlerde hatta Avrupa'da bile adını türbeden alan yüzlerce Yahya ve Sati var.